Rüyada görülen kedi, hizmetçidir. Bazı tabirciler, kedi rüya sahibinin ev halkında olan bir hırsızdır, dediler. Bazı tabirciler de kedinin dişisi hilekar kötü bir hizmetçi kadındır, dediler. Kedi, bir şahsın etrafında dolaşıp onu korumaya çalıştığı halde, o şahsa hem zararı hem de faydası dokunan bir adama nispet edilir. Bir kimseyi rüyada erkek bir kedi ısırsa veya tırmalasa, o kimse hasta olur. Eğer erkek olan o kedi vahşi ve yabani ise, onun rüyada ısırması daha şiddetlidir. Isıran kedinin dişi ve ev kedisi olması, rüya sahibinin rahat edeceği bir seneye işarettir. Rüyada bir kedi sattığını gören kimse, malını infak eder. Kedi eti yediğini gören kimse, sihirbazlık öğrenir. Kedi olduğunu gören kimse, hırsızlık ve kendisinde hayır olmayan şeylerle geçinir. Bir şahıs bir eve bir kedinin girdiğini görse, o eve hırsız girer. Eğer o evden bir şey almış çıktığını görse, o evden hırsız bir şey götürür. Bir kediyi kestiğini veya öldürdüğünü ya da tuttuğunu gören kimse, bir hırsıza kavuşarak onu tutar ve ona galip gelir. Kedinin etinden veya yağından bir şey aldığını gören kimse, bir hırsızın malından veya çalınmış eşyadan bir şey alır. Bir kediyle mücadele ettiğini ve hatta kendisini tırmaladığını veya ısırdığını gören kimse, uzun bir hastalığa yakalanır. Sonra o hastalıktan kurtulur veya o şahsa şiddetli bir keder isabet eder. Sonra Cenab-ı Hak onu kederden kurtararak ona ferahlık ve sevinç ihsan eder. Kediyle yaptığı mücadele ve münakaşada mağlup olan kimse, yakalandığı hastalık, üzüntü ve kederinden acilen kurtulur. Eğer kedi kaybolursa, hastalık veya üzüntü ve kederi fazlasıyla artar. Bazen bu rüya halk hakkında adalete veya dünyanın durumunun bozulmasını işarettir. Bu rüya bazen de düşmanları def etmeyi işarettir. Bazen de kedi, evladın terbiyesi hususunda çok hırslı olan kadını işarettir. Rüyada kedinin bir insanı tırmalaması veya kanını akıtması yahut gözünü çıkarması, düşmanlığı açık olan bir düşmanı işarettir. Rüyada mis kedisini görmek, şekil ve siması şerli görünen ama ahlaki olarak iyi olan bir adamı işarettir. Bazen kedi, zevce için cefaya, evlada, düşmanlığa, hırsızlığa, zinaya, vefasızlığa, kovuculuk yapmaya, feryat ve figanı işarettir. Bazen de kedi, zinadan meydana gelmiş ve yol üzerine atılmış, babası bilinmeyen çocuğa işarettir. Bazen de kedi, söz ve şaka yapan, manasız ve akıl dışı söz söyleyerek köçekler gibi oynayarak halka kendisini sevindirmeye çalışan ve bununla beraber bazı durumları dikkatten kaçırmayan ve fırsat buldukça fesat çıkarmaya çalışan bir adamı işarettir.
Kedinin fare ile ve kurdun koyunla ittifak halinde görülmesi nifak ve riyaya işarettir. Eğer halk korku içindeyseler, düşmanlarından emin olurlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer rüyalarınız hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Siz de rüyalarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.